Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah iyiyik, iyi diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Buradan da şöyle bir çökeliğim vardı arkadaşlar. Dolapta duruyordu. Ondan sonra onu kuma gömeceğim. Şöyle bağlayayım. Eşim ince kum getirdi. Ondan sonra kuma gömeyim bunu. Şöyle dolaptaydı. Bunları çıkarttım. Ondan sonra kuma ne?
Eli de yanar anne. Sobada.
Bak bakayım ben. Ha, şöyle. Mesela çocuğa baktım uyandı arkadaşlar. Ben de kameramı ayarladım. Şöyle patlağımı ayarlayayım. Bak tertemiz bez. Arkadaşlar sakın yanlış anlamayın. Bazı dengesizler var. Kendini bilmedikleri var. Yorum yazıyorlar ya, yorum olsun diye yorum yazıyorlar. Rümeysa'nın yağsına yorum yazıyorlar. Adamın parası varmış. Yağsını almış evine koymuş. Neymiş de ben bir patlak alırım da onu bir harcarım. Ya adamın maaşı yok. Ondan sonra bu patlak bitince bir daha alayım diyecek şeysi yok. Adam çalışmış, çabalamış. Ondan sonra yağsını almış, koymuş şura. İlin eline bakmıyor. <coughs> İlden istemiyor. Kocası çalışmış, o da almış, koymuş şura. Bunda ne var daha bu? Bir de Üserdiğin adı batasıca var. Bu kadar bizi taşı yapıyor. Ben onu ilezir ide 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 utanır oldum. Üser ilezir ide ide utanır oldum iyice. Nasıl da utanmadık adammış, insanmış, şeymiş. Size ne çalışmış, çabalamış, adamın öyle ya. Mesela kışın paran olur, olmaz. Almış evine koymuş yağsını, makarnasını, şeysini. Maaşı yok la, maaşımı da alayım desen, şey diyeyim desen, maaş yok, şeysi yok. Amanı alt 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 nasıl da sıralamışlar. Herkes alıyor. Mesela köy yerinde herkes işe gidiyor. Mesela eşler olsun, şeyler olsun, herkes yağsını, makarnasını. Sen öbür evleri görsen demek ki sen kafayı bozan öyleyse. Sen benim yağımı görsen, öteberimi görsen demek ki sen kafayı yiyorsun bozan.
Çıkıyor oraya iki şey kafası bozuk, beyni bozuk, psikolojiyi orada doğru diyor. Geliyor senin kanalında psikoloji doğru diyor. Adam olmuş, insan olmuş, Rümeysa'ya laf sayıyor. Sen kimsin de Rümeysa'ya laf sayıyor, şey sayıyor. Sen kaç kuruşluk adamsın da Rümeysa'ya laf sayar oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle kumuma gömeyim de patlaklarımı şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ayıralım. Şimdi bana da diller. O kadar çökelik ne öyle. Hakkı sanım değil. Şimdi bana da diller. Şöyle koyalım. Şöyle kum getirdik. Eşim kum getirmişmiş. Çalıştığı yerden. Şöyle. Böyle kuma dönecek. Şöyle annem böyle kor arkadaşlar. Üstüne de kor. Toprak ne bileyim ne oluyor ben de bilmiyorum. Şöyle dursun. İnecek zaman çıkartırız. Şurada şey yapıştırdıydım. Sırçan mırçan ne olursa şey etmesin diye arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine de tek birini alacağım. Ne olur ne olmaz. Sizlere şöyle göstereyim. Bak şurada tuzak hazırladım sırçana. Ne olur ne olmaz. Öyle yok görmedim de. Yine de olsun. Bak, ben de aldım, gördün mü bir? Ya. Ne var yani böyle hazırlanacak, konuncuk, şey denecek. Of. Yorulduk. Şöyle patlaklarımı da gömdük. Ay, şöyle çıktı gideyim de. İyi olsun. Acı olsun. Acı çökeleği severim. Üzümüyle, karpuzuna yiyeceğim. Çok severim. Bunlarda da kayıtlarım var işte arkadaşlar. Şunlarda da patlaklara koydum. Ağzını da örttüm.
Bir şey olmasın değil. Hah. Tamam gayrı. Burayı da örtelim. Vallahi her yere koydum o tuzaktan. Öyle hiç bilemem. Belki yok den olur. Olmaz den. Olur olur den olmaz. Hiç bilemem. Şu biber yolunacak. Burada ıspanak ekeceğim arkadaşlar. Bu biberi toplayalım. Karın çiçeği yok, böceği yok. Yolunsa da olur karın. Şurada dün soğan ektim. Marul tere ektim. Ondan sonra şunları da yoluyum. Bir şey yok gayrı. Burada çiçek böcek de yok. Dursun desem şey yok. Hiç çiçek yok. Neyse bakalım. Bir de kızıma bakayım. Sobamı kurdum arkadaşlar bura. Kızı verelim sesini. Televizyon. Ey kızım. Ana ben buna kaşık aldım. Kasa aldım. Kasana bak, kasana bak, kasana. Ay ayakkabın nerede ayakkabın?
Onu giydireceğim.
<coughs> Kazada büyük mü? Biri dar geliyor, kimi büyük geliyor.
Gel. Kaza iyi de donu büyük.
Olsun.
Geç.
Katla gir.
Geç. Gel de ayakkabını deneyelim gel.
Bir de ayakkabını giy kızım.
Abu gel. Gel.
Sobamızı kurduk. Misafir. 6 ay buna kini geçecek karın. Hı. Buna ben çipor ayakkabı aldım anam. Anam ben sana şipor ayakkabı aldım kızım.
Dur.
<laughs> Olsun, büyük olsun da aman da öbürü de dar geliyordu.
Yine nasıl giydirecek ayakkabıyı?
Hadi çek de ben giydireyim. Giydiremezsem.
Ben giydiremem bunu.
Gel o zaman. Ayağını büküyor ya uçlarını. Heh, ileri git. Çekiyor kızım.
Anne oradan şu bizi de bir toplan mı?
Dedim kuzum, dedim, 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 dedim. Dedim, dedim, dedim. Dedim, dedim, dedim. Bakın, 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 bakın. Ya. Kızımın çubuğu bunlar. Ayakkabı aldım sana. Tut ayakkabını, ayakkabını tut da giy kızım, tut. Tut, otur. Ha. Ha, bu çiçek aldım sana. Iyi. Çiçek aldım kızım. Şöyle giydireceğim. Ha. Abo.
Bak hele.
Çiçek diyor öyle, çiçek diyor. İyi. Çiçek kızım. Ya. Kalk bakayım bana. Bak kız bak. Hop. Kalk kız öyle sev kalk.
Abo.
Aha bu bir.
Oturacağım ama. E? Çocuk kızım. Aman kalk gidelim kalk. Kalk gidelim kalk. Hadi gidelim.
Gel.
Ha, hadi. Yok kız iyi oldu. Hadi hadi gidelim.
Gel.
Hadi. Hadi. Hadi gidelim gel. Gel bakalım bir gidelim bakalım gel. Anam bunun sporlarına bak. Amanı daha yürüyemiyor ki. Gel. Gel. Ha. Hadi. Ayağına bakıyor anam. Gel. Hadi bakayım. Hop. Gel gel onu elleme.
Hı.
Gel dışa gidelim gel.
Hadi dışarı gidelim.
Gel. Gel. Hadi bakayım dışa gidelim hadi gel.
Hadi gel.
Gel gidelim bakayım gel. Gel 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 hadi.
Gel. Gel.
Daha ayağını kaldıramıyor ki. Hı. Hı. Bak kız bak bu yoruyor anam. Hadi. Hadi. Hı. Hı. <laughs> Anam buna bu bir şey var bak. Bak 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 hadi bak kuzum hadi.
Gel.
Bak o benim kuz. Ne yapsak sen ayakkabıyı kız? Hadi.
Gel. Gel ana.
Hadi. Hadi.
Gel.
Hadi.
Gel.
Hadi.
Bırak da gitsin anne.
Hı. Tamam. Tamam neyse arkadaşlar sizlerle sonra görüşelim. Niye çalışmadan bu? Tamam ceyran da var. Kapağını iyi yapalım.
O ne? Anne şu dökecek şimdi.
Dur bakayım bir. Ne oraya döktün, ne oldu oraya? Oraya bak hele bir. Yürü bakayım bir. Çabuk.
<laughs>
Oraya bak hele bir.
Daha dün temizlediydim ben oraları.
Ne oldu orayı sen? Ne yaptın, ne yaptın?
<laughs>
Yok. Nasıl güzel ittin abam orayı. Çık daha durursun ya. Onu getirdi de kaldı onu. Seni ezerim, ezer, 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 ezer. Seni ezerim, ezerim. Seni şöyle ezerim. Şöyle ederim bak, ben şöyle ederim. Sen de it.
O şeye bakıyor. Şuna.
Ne da diyor? Şimdi de bize de bir kırsam diye. Hı. Şöyle köftemizde.
Anne şu fırın tepsisinin içine şey it. Ama o şeyde.
Nerede fırın?
Şurada kareli var, onu koy. Ondan çıkmıyor şeysi.
Bu küçük olur yavrum. Elimi çek. Kız elleme yavrum oraları.
Şu bardak şeysinden çıkmıyor lekesi. Bak yine oraya dağıttı, dağıtacak. Hop.
Dağıt dağıt.
Bak hele.
Dağıt kızım dağıt. Nasıl olsa süpüren var. Ha. Şöyle kendi kızın dağıtıyor, kendim yerleştireceğim.
İtme kızım itme.
Şurası suramız nerede? Büyük sura.
Oradan şu makineye atılacak. O hep soğan kokmuştur.
Şu mu?
Yok şu.
Bunu attım.
Tezgahın üstündeki dışarıda da var, onu da getireyim.
Şunları bir tutayım arkadaşlar. Yemeğim hazır olsun. Sen de şurada bulaşıklarımızı kaldır.
Tamam şuraya ben toplarım.
Heh, şunu ben tutayım arkadaşlar. Tutarsam daha tutabilirsin. Git kız. Hadi sen de koy dök. Haydi. Haydi. Necla Hira. Necla Hira. Al kızım şöyle et. Haydi anam. Şöyle. Baba baba. De şöyle. Haydi. İt kızım sen de it. İt anam it. İt kız.
Az önce diyordun ya.
İt anam it. Hadi.
Git kuzum. Hı. Hep kırkırdat. Köfte yapacağım arkadaşlar. Yemeğimiz menümüz bugün köfte. Kadın budu. Şaban dili. Kadın budu yapacağım.
Hangi kadının budu diye.
Hangi kadının budu diye.
İtme kız.
Şşş. Kalk kız. Kalk kız, kalk kız.
Ben yesin diye koydum o da.
Cipsi nasıl yesin şu?
Elinde püsküt var ya.
Kız kalk. Hadi.
Haydi yap.
Hadi.
Hadi köfte yap.
Hadi pa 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 pa. Hadi anam.
Hı hı. Canı isterse.
Canı isterse yapıyor anam. Canı istemedi yaptıramıyorum da. Maydanoz etti, karabiber, kimyon, sarımsak, soğan. Anam bunun da sevgisini kattık içine. İki gündür de işe gidemiyor arkadaşlar. Dün yağmur yağdı. Nasıl yağmur yağdı. İşe gidemedik. İnşallah yarın gider miyim ne bileyim. Yarın gidemezsek ekmekteyim. Gidersek işteyim. Gidemezsek ekmekteyim arkadaşlar. Rümeysa'nın iltisi ekmek yapacak yarın.
Yarın ne?
Yarın.
Hem.
Yarın ekmek yapacak bakalım.
Ana. Abu. Hira daha dişin yok mu anam senin? Ver ana.
Kızım. Hadi bir bay bay da gidelim hadi.
Babaanneye ver.
Bay bay da gidelim bak ha. Oo. Alın alın arkadaşlar alın hop. Hayır de bir de hayır de. Hayır ha. Hayır. <laughs> Bir de ezerim de. Bir de şöyle kızım ezerim sizi de. Haydi bir de ezerim de kızım. Ezerim de de gidelim haydi. Necla Hira.
Hı.
Haydi ezerim de kızım. Bak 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 bak. Ezerim de. Ezerim de de gidelim haydi. Ezerim sizi ezerim de.
Demeyecek onu.
Al. Bay bay. Hadi bay bay de gidelim hadi. Ha, ha.
Bir de hayır de.
Bir de hayır de. Hayır. Hayır de kızım. Hadi gidelim kalk. Kalk. Ben de köfte çöreği yaptım.
Hı, bay bay hayır. <laughs>
Hayır arkadaşlar hayır. Hayır. Bir de ezerim de. Şş. Al al. Bir de burnunu sil kızım. Burnunu bir sil. Burnunu sil.
<laughs>
Ana Ciro'da burnu mu var senin? Göster ana göster. <laughs> Ana burnunu bir sil hele. Burnunu bir sil kızım.
Hadi bunu sil.
Burnunu bir sil. Sil burnunu. Anam senin o burnunu yiyeyim mesela, burnunu yiyeyim. Hani burnun? Hani burnun? Ayak çıkartma bak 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 bak. Çorap çıkmaz.
Çıkaramaz ki.
Geliyorum ama yanıma. Dur şu elimi yıkayayım, geliyorum yanına. Sen o çorabı nasıl çıkartıyorsun? E? Sen nasıl çıkartıyorsun o çoraplarını? E? İzleyiciler de diyor ki çorap giydir. Hakkı hanım diyor, hastalar diyor.
Giymiyor mu? <laughs> Haydi kızım. Haydi. Bay bay. <laughs>
Seni ezeceğim seni.
Abo.
Seni ezeyim bir de. Seni şöyle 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 ezeceğim. Ha. Sen bir dur. Şu elimi bir sabunlayayım. Ha.
Haydi kızım. Haydi. Alkış.
Bunları da kaldırayım da arkadaşlar. Seni ezeceğim ama ezeceğim ezeceğim. Seni ezeyim de.
Aha.
Bizim süpürge hiç ortadan kalkmasın sabaha da. Vallahi hiç kalkmasın.
Daha son ondan belli duruyor. Evi çektirdiğim 3 oldu herhalde. Bundan 3 olacak.
Üç daha dursun.
O şey yedireceğim dedin ya. Alkış. Haydi bir de.
Tamam. Al anne. Düşen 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 düşen. Al kızım al. Al annem al. Necla Hira al kızım. Evet arkadaşlar ben de işten geldim.
Hayır. Düşün.
Vallahi şu ayağımı bir çıkartayım hele sporumu neyim böyle.
Hayır annem.
Ayağımda tohumlara bakalım. Gel gel.
Hadi babaanne çağırıyor haydi.
Poşetle giydim vallahi ayaklarımız buz gibi oluyor.
Bana o da dönüyor dönüyor buraya geliyor.
Al al. Al. Necla Hira al kızım al. Al al. Al mamam.
Hadi git de mamam ye yürü.
Şuna bak hele bir. Şöyle bağlıyorum arkadaşlar. Ne öreyim kız? Dün ekmekteydim. Bugün de çilekteyim. Al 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 al. Kız gütme kız. Bunu kim dedi kız oturduğun yerde?
Ben indirdim şu kapaklarını oynasın diye.
Al. Al al.
Orada da duracak mı?
Şunun içine koy oyna bak. Şunun içine koy mamam. Mamam getiriyor mu sana ben işte? Ya. Vallahi şunun içinde de var daha bir de laylon. Ayaklarım üşümesin diye. Laylon da var ya pamuk gibi diyor insanın ayağını. Vallahi yine de üşüyor. Laylon da giysen arkadaşlar üşüyor. Sporda giysen üşüyor ha. Senin anlayacağın ne giyersen giy. Bunları koyayım da yine yarın lazım olur.
Kız düşün.
Yarın yine giyerim arkadaşlar. Ne öreceğim? Burada dursun. Of, bunları ne çırpayım. Bu eski çektiğim videoyu ekleyeceğim arkadaşlar bunu. Çektiğim videonun üstüne ekleyeyim dedim ha. Öyle çırpayım da. Sporlar lastik giyiyorsun, ayağın üşütüyor. Laylon giyiyorsun, ayağın üşütüyor arkadaşlar da şunu giydim. Rümeysa'dan istediydim. Ha bu işte ayağıma giyeyim diye. Laylon giyiyor altına, üstüne çorap giyiyorum. Onun üstüne yine bir laylon giyiyorum.
Yemedi ki oynuyor onu altında. Yok düşürmüş yere.
Ha, ye kuzum ye. Sana çilek getirdim ya. İtme öyle kız, ıstır.
Hayır eziyor.
Sizler niye ne yaptınız? Sizler nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Vallahi bizler de işe devam ediyor işte. Dün Damla'nın ekmeğini yaptık. Rümeysa'nın iltisinin ekmeğini yaptım arkadaşlar. Aşraf'layla.
Bak hele düşürüyor hepsini.
Atıyor git ya. Ondan sonra dün oradaydık. Bugün de dedik Çile'ye gidelim dedik arkadaşlar. <clears throat> Arkadaş telefon açmış. İşe gittiğim arkadaş. Yarın çilek var diye. Ondan sonra bugün topladık. Aksaray'a siparişi varmış. Onu verdik. Topladık. Paklası içtik yani ayıtladık şöyle pasağını şizini. Aha, onu mu alayım?
Hı, onu al diye gösteriyor.
Neyse niye atıyorsun o zaman al. Atma bak döverim. Ondan sonra bugün oradaydık. Hem paklas içtik hem çilek topladık.
Hı, al diyor.
<laughs> Anam, kış ben ne olayım, kış bunu, kış. Kış bu babacı geliyor, kış. Kış bunun bu babacı geliyor, babacı, babacı. Abo, oğlumun, bak kızımın babacı geliyor, kızımın. Kızımın babası geliyor, kızımın. Anam, kızımın babası geliyor, kızımın, anam. Aç ağzını aç. Sana bir daha çilek getirmem ben, al. Ye, ye mamam. Mama. <clears throat> Dur kız.
Ta bakıyor, arkasından bakıyor da.
Al diyor, al, al diyor, al, al. Ha? Buna çilek getiriyorum bir de ta oralarda yemiyor bak atıyor.
Mama içti ya daha yeni.
Sana çilek yok. Sana çilek yok, çilek yok, çilek yok, çilek yok. Yok o pis olur, olur ya, ya, ya. Bum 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 diyor yok. Diş çıktı bunun, dişi çıktı arkadaşlar. Bulgur kaynatacağım ben buna, diş bulguru. Ha bunun dişi çıktı. Atma. Atma. Hayır. Hayır. <laughs> Kuşunu böyle canım kaynar veriyor. Oo. Hadi sen git al hadi. Hadi. Ha.
Ezecek. <laughs> Yavaş diyor.
Bir eke bu ekeman bu var ya bundan ben 3 yaş küçük bu benden.
Ezmeye çalışıyor onu.
Getir bir yiyeyim ver kuzum ver. Ver anam ver.
Ver bana. Ver.
Bu var ya bu ekeman ekeman.
Getir de ver. Hayır gidemem.
Gel.
Ha, atıyor oradan. <laughs>
Bale attı elini şuradan çileği aldı attı. At diyor bale bale at.
Hop.
Neyse arkadaşlar bugünlük böyle bir video olsun. İnşallah bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun. Hepinize hayırlı akşamlarımız olsun. Allah'a emanet olun. Hepinize selamlar olsun.